Umarım o karakter iyi tanırsınız, iyi analiz edersiniz. Bugünkü galibiyetimiz aslında sizin için, bizim için değil. Umarım konseyiniz iyi geçer, sizin için iyi geçer. İyi düşünün, iyi taşının. Başarılar diliyorum tekrar. No problemo! Aynen git Acun abiye şikayet et.
Yani küfürle hakaret geldiğinde ben olayın nereden çıktığını çok idrak edememiştim.
Bağırma zaten verecek.
Ya bir de annem çok güçlü bir kadın. 4 kere kanseri yendi. Ve babam da onu hiçbir zaman bırakmadı. Ya Yağmur'un da doğumunda annemin ölüm riski vardı. Çok zor bir operasyondu ama hayata geldi. Çok başka bir aile yani, anladın mı? Çok başka bir aile.
Barış! Barış kazandı!
Attığımız toplardan bana geri geldi. Ben de arkadan çevirip ona attım.
Ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Barış'la ikiniz ağladınız Barış'la.
Barış oyunculuk kariyerine kaldığı yerden çok güzel şekilde devam eder burada.
Ne olursa olsun kavga bıçaklı da olsak bu sır burada kalsın. Karşı tarafa lanse edildi.
Benim için ha?
Biz bir şey bilmiyoruz.
Ben zaten anlamıştım bir şey yapmayacağım. Sadece sıkıntı yok.
Barış ona iyi taktik veriyor yani. Emin olun.
Çok güzel abilik yapıyorsun bana gerçekten. Hani bizim abiye ihtiyacımız yok dedi ama ben iyi hissediyorum seninle beraber.
Sıkıntı yok, şey yapma.
İyi ki geldin.
Bir yanlış anlaşılma var. Ben en yakın sürede konuşup çözmekten yanayım.
Sen mi deneyeceğim parkuru, ben denemeyeceğim de peki?
Ben denemek için çıkmıyorum. Takım avantajı sahasındayım.
Atlama lan o zaman.
Ben sıkıldım.
Atlama oğlum o zaman. Atlama o zaman. Manyak.
Ve grubu rahat edecek diye Barış'ın bizim takıma illa gelecek olması bu açıkçası bizi rahatsız eden bir durum.
Barış.
Şu anda Survivor'ın kadın erkek ünlü gönüllü dahil en başarılı yarışmacısının transferi gerçekleşti bugün Gönüllüler takımında. %72'lik bir başarı oranına sahip ve en çok maça çıkan yarışmacı.
Kaçırdı. Barış avantajlı. Barış 2'de 2. Barış kazandı. Barış kazandı. Barış. Ve yine attı. Barış. Barış. Barış kazandı.
Bana destek olan herkesten Allah razı olsun.